Buyurun. Sağ ol.
Eyvallah.
Veysel abi.
He.
Şu geçen gün gelen herifin adı neydi?
Hangisi?
Ya hani suratsız olan, uzun boylu.
Neden soruyorsun?
Sana ne?
Çok merak etme sen onu. Fazla merak iyi değil biliyorsun.
Seni adam yerine koyup soran da kabahat ya. Haydi eyvallah.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Zahmet etmişsiniz komiserim. Biz alırdık.
Olsun olsun. Biraz daha uykusuz bırakacağım sizi. Ayılırsınız işte, fena mı?
Çok sağ olun komiserim.
Nasıl gidiyor? Yok mu daha?
Yok komiserim.
Ama çıkacak, merak etmeyin.
Hı, hadi bakalım. Hadi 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 göreyim sizi hadi.
Söz veriyorum çıkacak komiserim.
Hmm, tamam hadi. İlanı verdin mi?
Verdim. Yarın çıkacak. Akşama kadar toparlanmamız lazım.
Toparlanırız.
Çocuk da varmış evde.
Ne evi?
Salih'le karısının evi. Vahitlerin verdiği adres. Yakmışsın ya. Çocuk varmış içeride. Zor kurtarmışlar.
Ne yapalım?
Görmemiş miydin çocuğu?
Hayır.
Görseydin yine de yakar mıydın?
Kimle konuşuyordun lan?
Sana ne be, sana ne?
Soruma cevap ver.
Vermiyorum. Kimle konuştuğum, ne yaptığım seni ilgilendirmez.
Yine arıyor değil mi o piç kurusu? Bıktım lan. Senden de bıktım. Peşindeki o lavuklardan da bıktım. Daha kaç kişinin kemiğini kıracağım lan ha? Daha kaç kişinin yüzünü dağıtacağım?
Bırak beni be, git buradan.
Gel buraya.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Saçmalama. İndir o bıçağı.
Hadi bir daha dene. Yiyorsa şimdi at o tokadı. Adam mısın lan sen? Adam mısın ha? Ah!
Şimdi ne bok yiyeceksin lan ha? Şimdi ne bok yiyeceksin?
Allah senin belanı versin.
Konuşma, konuşma. Çizeyim mi lan yüzünü? He? Boydan boya alayım mı? Sonra kim bakacak yüzüne ha? Kime orospuluk yapacaksın lan? Ha?
Bırak beni be, bırak. Ah, hayvan herif. Ya!
Lan ne oluyor lan?
Ha? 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 Çok sıkıldım senden.
Yürü.
Sağ ol ya. Gördün değil mi manyağı?
Senden de çok sıkıldım. Biraz rahat durun be kardeşim. Hayvanat bahçesine çevirmişsin oteli. İti burada, çakalı burada. Ne yapalım?
Bir dakika ya. Bıçağımı geri ver. Versene bıçağımı. Öküz müsün be? Ne dönüp gidiyorsun? Ver şu bıçağı.
Artistliğine taşınmaz bu kızım. Kullanmayı bilmiyorsan, kaptırıyorsan daha sakat. Kim o? Kim o? Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Tost getirdim kahvaltı için. Vuracak mısın beni?
Zahmet etmişsin, gerek yoktu.
Yok ne zahmeti ya. Ee neysin bakalım sen? Polis misin nesin?
Sana ne?
Ayıp oluyor ama ha. Komşuyuz şurada değil mi?
Ya ne komşusu ya? Delirtme insanı sabah sabah kızım.
Kızım yok. Bahar. Bahar diyeceksin. Sağ olun. Hey. Selam. Kime diyorum ben ya?
Ne var?
Ne oldu ya? Bok gibisin.
Öyle.
Dur gitme hemen ya dur. Ben burada çalışıyorum. Barda duruyorum. Gel bir içki ısmarlayayım sana. Yorgunluğunu alır. Hadi ya naz yapma. Hadi geliyorsun değil mi? Ne içersin?
Ee, ben içkiyi bıraktım. Rakı var mı?
Gel.
<laughs>
Bambaşka bir şehir var.